Arkadaşım merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Soru çözümlerine devam ediyoruz. Ne var sırada? Sinir sistemi soru çözümü var. Bazı arkadaşlarım diyor ki biraz karışık gidiyorsunuz hocam. Evet, bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan ama sonunda hepsi yerine ne yapacak? Varacak. Çünkü bazı arkadaşlarım bitki çalışıyor, onlara parça parça bitki notları atıyorum. Bazı arkadaşlarım sistemlerde, onlara da parça parça sistemler soru çözümleri ne yapıyorum? Atıyorum. Hadi gel vakit kaybetmeden sinir sistemi soru çözümüne başlayalım. Ama sen bu konuyu bilmiyorsan mutlaka öncesinde açıyorsun. Sinir sistemi videolarını şöyle bir tekrar ediyorsun. Ondan sonra soru çözümüne geçiyorsun. Soru çözümümüzde ne yapacağız? Sana detaylı bir anlatımla konuyu tekrar etmiş olacağız. Sana çok faydası olacağını düşünüyorum. Hadi gel başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda demiş ki senin için hazırladığım soruda diyor insan sinir sisteminde yer alan nöronlarla ilgili. Arkadaşım neydi nöronlar? Sinir hücreleriydi. İmpuls iletimi yapıyordu. Uyarı iletimi yapıyordu. Bir de yardımcı hücreler vardı. Onlar neydi? Glialardı değil mi? Onlarda impuls iletimi yok. Onlar madde alışverişinde, onarımda ne yapıyor? İyon konsantrasyonunda yardımcı oluyor. Bu soruda ise nöronlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hemen aldım. İhtiyaçları olan ATP moleküllerini oksijenli solunum ile üretirler. Laktik asit fermentasyonu yapmazlar. Zaten laktik asit fermentasyonu insanda iskelet kaslarında bir de olgun al yuvar hücrelerinde ne yapıyor? Gerçekleşiyor değil mi? Bazı arkadaşlarım oradan duyuyorum hocam kalp kasında da varmış. Kalp krizi sırasında bazı bulgular elde edilmiş. Onu da oraya saymayalım. Yani durduk yere herkes kalp krizi ne yapmıyor? Geçirmiyor. Dolayısıyla oksijenli solunumla ATP'lerini üretiyor sinir hücreleri, laktik asit fermentasyonu yapmıyor. Bol miktarda mitokondri, Golgi organeline sahip aktif hücrelerdir. Bazı arkadaşlarım nöronlarda sentrozom yok diye, çünkü adamlar bölünmüyor, o yok diye hiçbir şey yokmuş muamelesi yapıyor. Aman diyeyim öyle bir şey yapma. Adamların bol mitokondrisi, Golgi'si, ER'si, işte Nissl tanecikleri deniyor onlara. Değil mi? Kofulları mofulları olan, ribozomları çok sayıda olan aktif hücreler. Dolayısıyla B şıkkı da doğru oluyor. C'de diyor ki RNA protein sentezlerinin gözlendiği hücrelerdir. Zaten sende, insanda RNA protein sentezi yapmayan kim? Olgun al yuvar. Geri kalan bütün hücrelerimiz bunu yapıyor mu? Evet yapıyor. Denizli şıkkında diyor ki interfaz evresinde çekirdekte DNA replikasyonu olur. Bir hücre neden DNA replikasyonu yapar çekirdekte? Demek ki bölünecekse yapar. Ama bizim olgun nöronlarımız değil mi? Yetişkin bireydeki nöronlar ne yapmaz? Bölünmezler. Dolayısıyla çekirdekte DNA replikasyonu gözlenmez. O zaman Denizli yanlış şıkkımız oluyor. Ama Edirne'ye bakalım. Pasif taşıma. Zaten tüm canlı cansız yapılar pasif taşıma yapabilir. Aktif taşıma evet yapar. Sodyum potasyum pompası vardır. Endositoz hücre içine İşi biten nörotransmitterleri alıp parçalayabilir. Egzositoz nörotransmitterleri sinaps boşluğuna ne yapabilir? Gönderebilir. Dolayısıyla Edirne güzel bir şıktır ve önemlidir. İşte birinci sorumuzun cevabı ne oldu? Denizli oldu. İkinci sorumuzda gene bir nöron vermişim. Bu sefer nöronu 3 kısmını göstermişim. Neydi? Nöronda 3 kısım vardı. Bir ince çok sayıdaki çıkıntılarına biz dendrit diyorduk. Uyarıları alıyordu. Sonra organellerin çoğunun bulunduğu, çekirdeğin bulunduğu kısma hücre gövdesi diyorduk. Şurası hücre gövdesi. Bir ya da iki tane olan uzun çıkıntıya ise ne diyorduk? Akson adını veriyorduk. Şimdi buna göre sormuş bize. Diyor ki hangisi yanlıştır? Hemen bakıyorum. K ile gösterilen kısım uyarıları alan dendritlerdir. Evet söylemiştik. Dendrit kısmı uyarıları ne yapacak? Alacak. L ile gösterilen kısım sadece çekirdek organeline sahip olmaz değil mi? Orada Golgisi, mitokondrisi falan da vardır. Sadece çekirdek dediği için yanlış. Hücre gövdesidir doğru. Ama sadece çekirdek dediği için 2 numaralı kısmımız yanlış oldu. 2 numaralı öncülümüz yanlış oldu. 3. M ile gösterilen kısımda bazı nöronlarda miyelin kılıf bulunabilir. Evet değil mi? Bazı nöronlar miyelinli oluyor. Bazıları miyelinsiz oluyor. Miyelinli olanlar hatta hızlı oluyor. Biraz sonraki sorularda da onu göstereceğim. O zaman 3'te ne oldu? Doğru oldu. Bize yanlışı sorduğu için yalnız 2'yi senin gözünün önünde işaretledim. Hemen geçtim 3. soruya. Merkezi ve çevresel sinir sistemindeki miyelin kılıf ile ilgili. Merkezi ve çevresel sinir sistemindeki nöronlarda ne bulunabiliyor? Miyelin kılıf bulunabiliyor. Hemen baktım. Hangileri yanlıştır demiş. Tamam. Schwann ve oligodendrosit hücreleri tarafından üretilir. Evet doğru. İşte bunlar ne? İşte bunlar glia hücreleri. Yardımcı hücreler değil mi? Schwann çevresel sinir sistemindeki bazı nöronlarda miyelin kılıf üretiyor. Oligodendrosit hücresi de merkezi sinir sistemindeki nöronlarda miyelin kılıf üretiyor. Yani miyelin kılıfı nöron üretmiyor. O yardımcı glia hücrelerinden Schwann ve oligodendrosit üretiyor. Doğru. Çevresel sinir sistemindeki tüm nöronların yapısında bulunurken merkezi sinir sisteminde bazı nöronların yapısında bulunur demiş. Maalesef çevresel sinir sistemindeki tüm nöronların yapısında bulunmaz. Çevresel sinir sisteminde somatik nöronların çoğunda bulunurken otonom olanların çoğunda da ne yapmaz? Bulunmaz. O yüzden ikinci öncülümüz ne oldu? Yanlış oldu. 3 de diyor ki miyelinli nöronlarda akson üzerinde miyelin kılıf bulunmayan bölgeler de bulunur diyor. Evet, böyle bir tane akson çizecek olursam miyelin kılıf böyle gelir, burada var, burada var. Arada olmayan bölgeler vardır. Hatta biz o olmayan bölgelere Ranvier boğumu deriz. Değil mi? Rahmetli Ranvier bulmuş. O zaman bu üçüncü öncülümüzde ne oldu? Doğru oldu. Yanlışı sormuştu. Gene cevabımız Bursa yalnız 2 oldu. Tamam. 4. Dördüncü sorudayım. Bir nöronda gerçekleşen impulsun iletim hızı ile ilgili. Arkadaşım şunu unutmuyorsun. İletim hızı uyarıyla ilgili değildir. Nöronun kendisiyle ilgilidir.
Akson çapı kalınsa impuls iletim hızı o nöronda hızlıdır. Miyelin kılıfı varsa hızlıdır. Bir de vücut sıcaklığı da etkiler çünkü orada sodyum potasyum geçişleri var. Anlaştık. Ranvier boğum sayısı ne yapmıyor? Etkilemiyor. Neden etkilemiyor dersek şöyle diyebiliriz. İnsandaki nöronlarda Ranvier boğum sayıları akson uzunluğuna göre yaklaşık olarak aynıymış. O yüzden akademik olarak hiçbir yayında Ranvier boğum sayısının miyelin Ranvier boğum sayısının impuls iletim hızıyla bir bağlantısı ne yapılmıyor? Bulunmuyor. Doğrudur sormuş bize. Akson çapı büyük olanlarda iletim hızı hızlıdır. Evet. Miyelinsiz nöronlar miyelinli nöronlara göre daha hızlı impuls iletimi sağlar. Hayır, miyelinlilerde olay daha hızlıdır. Burada miyelinsiz daha hızlı demiş. Yanlış. İmpuls iletimi sırasında madde geçişleri gözlendiğinden dolayı vücut sıcaklığı da bu olayda etkilidir. Sakın dış sıcaklık demiyorum. Elimi sıcak suya değdirdim, İmpuls iletim hızı artar deme. Bu vücut sıcaklığın senin. Dolayısıyla impuls iletimi etkiler sıcaklıktan dolayı. O da doğrudur. Doğruyu sormuş. 1-3'ü aldım. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Hemen geçtim 5. soruma. Diyor ki sinir sisteminde uyartının şiddeti, süresi ve sıklığı, yani uyarıdan bahsediyor. Sana gelen uyarıdan. Hangilerini etkilemez diyor. Arkadaşım neleri etkilerle başlayıp etkilemezle ne yapayım, bitireyim. Uyarı şiddeti, süresi ve sıklığı yani frekansı artarsa vereceğin tepki artar. Benim derslerde verdiğim bir örnek var. Yani arkadaşın hafifçe dokunuyor sırtına ama sürekli dokunuyor. O zaman sende impuls sayısı arttığı için vereceğin tepki de ne oluyor? Artıyor, değil mi? Ya da böyle elini değdirmiş sırtından, sen derse konsantresin. Elini çekmiyor oradan uyarının süresi. O zaman gene impuls sayısı artar, tepki ne yapar? Şiddeti de artar. Uyarılacak nöron sayısı. Zaten mantık o. Ne kadar çok nöron uyarılacak, o kadar çok impuls oluşacak. O kadar çok efektör organ uyarılacak ve senin vereceğin tepki şiddeti de ona göre artacak. Ama tepki şiddeti uyarıyla bağlantılı ama bir nöronda oluşan impuls şiddeti aynı şey değil. İmpuls hızı, bunlar uyarıya bağlı değildir. Çünkü bir nöronda ya hep ya hiç prensibi vardır. Dolayısıyla uyarı şiddeti artsa bile adamın vereceği cevap böyle kalır. Böyle kalır. Böyle kalır. Biz buna ya hep ya hiç prensibi deriz. Şurası impulsun şiddetidir. Tepki şiddetiyle karıştırmıyorsun. Karış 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 yaptım. Karıştırmıyorsun. İmpuls şiddeti ve impuls hızını uyarı etkilemez. Cevabımız ne oldu? Denizli oldu. 4 oldu. Hemen 6. sorudayım. Şimdi bu soru gelir mi gelmez mi, yani gelmeyecek diyorlar. Kitaptan kalktı diyorlar falan da hani böyle kazanımlara baktığın zaman da hani Söylemiyor işte polarizasyon, depolarizasyon bunlar girilmez de demiyor. Girilir de demiyor. Böyle biraz arafta kalmış. Ama ben bir soru daha yazayım dedim. Ne olacak canım bir tane soru. Bir nörona ait akson parçasının elektriksel durumu verilmiş. Abi bir kere şunu bak. Şimdi böyle bir şey gördün ya bro. Bunu gördün. Bir kere direkt nokta atışı yapacaksın. İç artı, dışarısı eksi ise orası depolarize olacak. Depolarize. Bakın M'nin depolarize olduğunu öğrendin. Orası depolarizasyon durumunda. Sonra uyarının yönüne bak. Uyarının yönüne. Uyarı yönü ne yapıyor burada? Yani K'dan L'ye, L'den M'ye doğru gidiyor. O zaman biraz önce depolarize olan yer K'dır. Dolayısıyla şu anda K repolarize durumundadır. Sakın oraya polarize deme. Çünkü öğrenci şöyle yaklaşıyor. Önce polarize hocam, sonra depolarize, sonra repolarize. Doğru ama o bir bölge için. Şimdi burası 3 farklı bölge. L depolarize ise o zaman biraz önce depolarize olan yer uyarının yönünden anladım. K. O zaman K depolarizeyi bitirmiş. Bitirdikten sonra ne geliyor? Repolarize. M'ye daha uyarı gelmemiş. M ne durumda? Polarize durumda. Gelince orası da depolarize olacak. İşte böyle yaklaşacaksın. Soru ondan sonra bitti zaten. L bölgesi depolarizedir demiş. Evet doğru. M bölgesi polarizedir demiş. Evet doğru. İmpuls ilk olarak K bölgesinde oluşmuş. K'dan L'ye, L'den de nereye gidecek? M'ye. L bölgesindeki durumun oluşmasında bir bölge depolarize olduğu zaman sodyum potasyum pompası duruyor. Sodyum kanalı açılıyor. Voltajlı kanal bunlar. İçeriye doğru sodyum akıyor. Bakıyorum. Kolaylaştırılmış difüzyon ile içeriye giren sodyum iyonları etkilidir. Doğru. M bölgesindeki elektriksel durumun oluşmasında sodyum potasyum pompası görevlidir. Ama burada ne demiş? Hücre dışına aktif taşıma ile çıkan potasyum iyonları etkili olmuştur. Sodyum potasyum pompasında hücre dışına 3 sodyum çıkarken içeriye 2 potasyum girer. Aktif taşımayla potasyum içeri alınır. Ama burada ne demiş? Dışarı çıkan demiş. O zaman ne oldu? Yanlış oldu. Şimdi ben bu soruyu bir de bilerek şu yüzden yazdım. İşte E zor bir şık ama A, B, C, D bilinebilir bir şık. O zaman demek ki üniversite sınavında AYT'de böyle bir soru geldiğinde hani bazen şöyle bir şey olacak. 5 şıktan 4'ünü eleyeceksin. O diğer cevap, yani diğer şık senin cevabın olacak. Bazen de öyle bir şey olacak ki şıkları yorumlayamayacaksın ama bir tanesi diyecek ki hocam beni işaretle, beni diyecek. Anladın mı? Tamam. Devam ediyoruz 7. sorumuzda. 7. sorumuzda sinapslarla ilgili bir soru sormuşuz. İnsan sinir sisteminde yer alan sinapslarla ilgili hangisi yanlıştır demişiz. Hemen gel bakalım. İmpuls iletimi sırasında nörotransmitterler görev alır. Evet, sinaps boşluklarına nörotransmitterler salgılanıyordu.
Onlar da gidip biraz sonraki soruda sıralamasını yapacağız. Onlar da gidip dendrit zarındaki reseptöre tutunup uyarının oluşmasını sağlıyordu. Değil mi? Akson ucuna ulaşan her impuls diğer nörona geçiş yapar. Ok çıkardım. Ne vardı? Seçici direnç vardı. Seçici direnç varsa o zaman her impuls, her sinapsı ne yapamaz? Geçemez. Bu sayede özel tepkiler oluşur. Yoksa eline iğne batırıldığında altına işersin. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Anladın mı? Demek ki oraya geçmesine ne yapmıyor? İzin vermiyor. Yanlıştır diyor. Cevap Bursa oldu ama diğerlerini bir yorumlayalım. Görevini tamamlayan nörotransmitter boşluğa bırakılmıştı ya. Hücre içine alınır ya da hücre dışında yani sinaps boşluğunda hidroliz edilerek parçalanır. Tekrar ham madde olarak kullanılsın diye doğru. Nörotransmitterler organik yapılı maddelerdir. Doğru. Nörohormon bunlar. Anladın. Sinapslarda impuls iletim hızı genel olarak nörondaki impuls iletim hızına göre yavaştır. Çünkü nöronda elektriksel, burada çoğunlukla kimyasal. Genellikle niye kullandım? Çünkü bizim müfredatımızda olmayan özel durumlar var o yüzden. Ama genellikle kullandığım zaman o zaman şıkkımız ne oluyor? Doğru oluyor. Tamam. 8'deyiz. Hadi gel 8'e geçtik. Bir duyu nöronundan ara nörona impuls geçişini sağlayan sinapsta gerçekleşen olaylar sıralığında hangisi 4. sırada gerçekleşir diye sormuş. Şimdi duyu nöronunun akson ucuna impuls gelecek. Bakıyorum var mı? Var. Al. 1. Akson ucuna geldi. Sonra akson ucundan içeriye doğru kalsiyumlar girmeye başlayacak. Bak o da var. Sonra kalsiyumlar sinaptik keseciği tetikleyecek. Sinaptik kesecik içindeki nörotransmitterleri egzositozla nereye bırakacak? Sinaps boşluğuna. Hemen baktım, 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 baktım. Sinaptik kesecikteki maddelerin egzositozla sinaps boşluğuna salgılanması. Salgılandı. Sonra bu nörotransmitterler gidip dendritin, ara nöronun dendritin reseptörüne bağlanacak ve ara nöronda impuls oluşumunu depolarizasyon ne yapacak? Sağlayacak. İşte sıralamamız ne olacak? Bu olacak. O zaman cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Okey, süpersin. 9. Aşağıda verilenlerden hangisi insan sinir sistemine ait bir sinapsı ifade etmez diyor. Şimdi sinapslar nasıl oluyordu onu hatırla. Reseptörden nereye geçiyor? Duyuya. Duyudan nereye geçiyor? Araya. Aradan motora. Motordan efektöre. Tabii ki ne olabilir? Ara ara sinapsları da olabilir. Yani birkaç tane ara nöron olabilir. Sonra unutmuyorsun diz kapağı refleksinde duyu nöronla motor nöron direkt sinaps ne yapabiliyordu? Yapabiliyordu. Buna benzer bir soru sormuşum sana. Duyu nöronunun aksonundan, yalnız buna dikkat et. Akson mu diyor, dendrit mi diyor, önemli. Duyu nöronun aksonundan ara nöron dendritine impuls geçişi. Çok güzel. Motor nöron aksonundan motor nöron kime veriyordu? Efektöre. O zaman efektöre geçiş. O da oldu. Ara nöron aksonundan başka bir ara nöronun dendritine impuls geçişi. Bak o da oldu.
Duyu nöron aksonundan motor nöron dendritine, bu da şey değil miydi diz kapağı refleksi, o da oldu. Reseptör hücreden ara nöron dendritine diyor, olmaz. Reseptör hücreden uyarıyı alan nöron duyu nöronudur. O zaman bu ne oldu? Yanlış oldu. Anladın? Süperiz. 10. İmpuls iletim hızı ile ilgili bir soru sormuşum. Aşağıdaki tabloda 3 farklı nörona ait akson çapı ve miyelin kılıf bulundurma durumları verilmiş. Bununla ilgili diyor hemen ifadelerimizden hangileri doğrudur diye bize sormuş. KL nöronlarında şu ve şu. İletim hızının farklı olması akson çapından kaynaklanır. Sadece akson çapından mı? Bakın miyelin kılıf var burada. Değil mi? O zaman impuls iletim hızının farklı olması akson çapından kaynaklanır cümlesi de tam anlamıyla ne oluyor? Doğru olmuyor. Aslında cümleyi de çok güzel yazmamışım. İmpuls iletim hızının farklı olması sadece akson çapından kaynaklanır diye soruyu düzelteyim, daha temiz olsun. Ama hayır, miyelin kılıftan da kaynaklanır. O zaman bu gitti. L ve M nöronlarında iletim hızının farklı olması, L ve M'ye bakıyorum şu ikisi. Miyelin kılıf varlığından kaynaklanır. Ben de bu soru biraz bozuk yazmışım bence. Bence bu soru biraz <laughs> bozuk olmuş. Tamam mı? Onu da alıyorum. Hızının farklı olması sadece miyelin kılıftan kaynaklanır diyeyim. O da olmadı. Gene akson çapı var. Şimdi geldim asıl bombaya. Bu nöronlarda hız karşılaştırması. Bir kere miyelinli olanlar miyelinsizlerden hızlı. Yani KM hızlıdır L'den. Sonra KM'yi karşılaştırırken neye bakacaksın? Akson çapına bakacaksın. Akson çapı kimin büyük? K'nın. O zaman sonra M, sonra L. Unutma. Önce miyelinlere hızlı de, sonra akson çaplarını karşılaştır. 1 ve 2. önce değil. Şimdiden özür dilerim biraz. Ya bir de yazıyorum ya böyle kontrole çok gitmeden sana hemen sunuyorum. Tamam. Süperiz. 10. soru, 11. sorumuza geldik. Şematik bir çizim verilmiş sana. Kısımlar verilmiş. Valla buna bence bakmalısın. Ne olur ne olmaz. Yani bir gün çıkar böyle verir ve bakıyorum öğrenciler buna takılıyor. Şimdi bakın 1 numaralı bölüm sarıyla gösterilen kısım neresi? Uç beyindir. Gördün mü? Sonra bakıyorum 2 numaralı beyin kısma bakın. Orta beyin orası. Çünkü 3 hipotalamus. Oranın hipotalamus olduğunu nereden anlayacaksın? Aşağıya doğru inen bir keçi göreceksin. O hipofiz bezi olacak aşağıya doğru inen kısmında. O yüzden oraya hipotalamus diyeceksin. Hipotalamusun üstüne talamus diyeceksin. Hemen onun yan tarafına da orta beyin diyeceksin. Arkada çıkmış, aynı beyne benzeyen bir çıkıntı tam arkada, oraya beyincik diyeceksin. Beyinciğin ön tarafındaki şu kısım, şurası beyincik, pons olacak. Pons. 5 numarayla gösterdiğim kısım da omurilik soğanı olacak. Omurilik soğanı. Hocam omurilik nerede? Omurilik burası olacak. Burası da omurilik.
Anladın mı? Böyle yaklaşacaksın olaya. Hemen aldım, diyor ki 1 numaralı kısım düşünce, hafıza. Evet, uç beynimizde 5 duyu organın kontrol merkezi var. Yani onları yorumluyorsun. İstemli hareketlerini yapıyorsun. Düşünme, algılama, yorumlama, hafıza, hayal kurma. Nerede? Uç beyinde. Sen olan kısım neresi? Orası. 2 numaralı kısım işitme ve görme refleksi. Evet. Orta beyinde ne vardı? Göz bebeğin ışıkta büyüyüp ne yapması? Küçülmesi. Değil mi? Köpeklerin ses duyduğunda kulağının dikleşmesi. 10 binde biri insanda da bu gözleniyormuş, biliyor muydun? Artı orta beyin bir de kas tonusu yapıyor. O zaman bu da doğru. 3 diyor. Hipotalamus hayatsal faaliyetlerin düzenlenmesi. Şimdi bu omurilik soğanı da olabilirdi. Bu da olabilir. Çünkü neden? Senin kan basıncının düzenlenmesinde, vücut sıcaklığının düzenlenmesi, su dengesinde görev alıyor hipotalamus. O zaman onlar da hayatsal faaliyetler. O zaman bu da doğru. Vücut dengesinin sağlanması. Evet, 4 numaralı kısım ne yapıyor? İstemli hareketlerini sen gerçekleştirirken dengenin sağlanması ya da fark etmiyor istemsiz hareketlerde. Bunu kim sağlıyor? Beyincik sağlıyor. Mesela el göz koordinasyonu derse onu da beyincik sağlıyor. Yani böyle elini alıyorsun burnuna götürüyorsun, zalaks diye buluyor burnu. İşte orada beyincik sana yardımcı oluyor. Unutma bunu. Bu da doğru. Ele iğne batma refleksinin gerçekleşmesi. Bakın bu ne? Dıştan gelen bir refleks. Omurilik soğanı dıştan gelen refleksleri yapmaz. Yutma, kusma, hapşurma gibi iç refleksleri yapar. O yüzden bu kime ait bir görev? Omuriliğe ait bir görev. O zaman 5 yanlış olmuş oluyor. Anladık mı? Süperiz. Geldik 12. sorumuza. Beyin ve omuriliği saran meninges zarları var değil mi? Meninges zarları hem beyinde hem omurilikte dışarıda bulunuyor. Hangisi yanlıştır demiş bakalım. Dıştan içe doğru, yani kafatasıyla beynin arasında ya da omurga ile omuriliğin arasında. Dıştan içe doğru sert zar, örümcek zar, ince zar. Evet doğru, sıralama bu. Bol kılcal damara sahip sert zar demiş. Tam tersine bol kılcal damara sahip ince zardır. Beynin beslenmesini sağlar. O zaman 2 ne oldu? Yanlış oldu. İnce zar ile örümcek zar arasında glia hücrelerinin yaptığı beyin omurilik sıvısı vardır. Basınçta, darbelerden korunmada, iyon konsantrasyonunda, beslenmede yardımcı olur ve ince zarla örümcek zar arasındadır. Bu da doğrudur. Bana neyi sormuş? Yanlışı. O zaman ne yaptım? Bursa diye işaretledim. 13. sorumda insan sinir sisteminde görevli bazı yapıların işlevleri aşağıda verilmiştir. Aşağıdaki merkezi sinir sistemi kısımlarının hangisinin görevi verilmemiştir diyor. Vücut su dengesi. Arkadaşım o susuzluk. Kim bu? Hipotalamus. Hipotalamus. Hani endokrinde gördün sen. Hani hipotalamus ADH da üretiyordu. Sonra hipofiz arka lobundan salgılanıyordu. Sonra böbreklerden su geri emilimi sağlıyordu. Ne zaman? Vücutta su azaldığı zaman. Artı hipotalamus sende susuzluk hissinin oluşmasını ne yapıyor? Sağlıyor. Kas tonusunun ayarlanması. Orta beyin.
Ele iğne batan elin çekilmesinin sağlanması omurilik, kalıtsal refleks. Bir matematik probleminin çözümü, düşünme, algılama, yorumlama. Bu da ne? Uç beyin. Hemen aldım. Hipotalamus verilmiş. Hocam beyin kabuğu. Uç beyin. Değil mi? Uç beynin dış kısmına beyin kabuğu, korteks denmiyor mu? Anladın? Süpersin. Omurilik. Omurilikte verilmiş. Omurilik soğanı yok. Orta beyin var. O zaman cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Tamam. 14. sorum. İnsan sinir sisteminin gerçekleştiği işlevlerden hangisi hipotalamusun görevlerindendir? Hipotalamus hipofiz bezinin çalışmasını kontrol eder. Hipofiz ön lob hormonlarının salgılanması için hipotalamusun salgılattırıcı faktörlerle hipofizi uyarması lazım. O yüzden kontrol eder, doğru. Sindirim sistemi faaliyetlerini düzenleme kimin görevi arkadaşım? Omurilik soğanının görevi. Gördün mü? Sindirim sisteminin faaliyetlerini kim düzenliyor? Omurilik soğanı. Şöyle yapabilirsin. Sistemleri omurilik soğanı yapsın de. Tamam mı? Homeostazi, iç uyum, su dengesi, açlık, ama böyle iç uyumları, vücut sıcaklığı, o zaman da hipotalamus. Görme refleksinin ayarlanması orta beyindi. O zaman cevap ne oldu? Yalnız bir oldu. Tamam mı? Süpersin. 15. sorumuz. İnsanda merkezi sinir sisteminde bıdı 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 özelliklerine sahip aşağıdakilerden hangisidir? Sahip yapı aşağıdakilerden hangisidir? Dışta ak, içte boz madde. Hemen sana hatırlatayım. Dışta boz, içte ak olursa arkadaşım bu beyin, yani uç beyin, bir de beyincik. Omurilik soğanı ve omurilikte durum tam tersi. Dışta ak madde, içte boz madde var. Şartlı ve kalıtsal reflekslerin gerçekleşmesine görev yapma, çok iyi gidiyoruz. Omurilik yapısında ara nöron içerme. O zaman bakın bu ne oldu? Omurilik oldu. Omurilik. Şimdi burada şartlı refleksler omurilik soğanını engellemiş oluyor. Hani böyle kalıtsal refleks, yutmaya da kalıtsal refleks diyebiliriz değil mi? Dış refleks değil, iç refleks. Ama şartlı refleks demek? Hani sıcak cismi öğreniyorsun ve sakınıyorsun. Önce öğrenme gerçekleşiyor. Onu da kim yapıyor? Omurilik yapıyor. O zaman cevabımız ne oldu? Omurilik oldu. Hocam yapısında ara nöron var. Arkadaş, merkezi sinir sistemi yapıların hepsi ara nöronlardan oluşuyor. Unutma bunu. Tamam mı? 16. sorum. İnsan vücudunda gerçekleşen hızlı, ani ve istemsiz tepkiler refleks olarak tanımlanabilir. Yani evet. Hani mesela şöyle düşün. Işık miktarı değişimde göz bebeğin vıdı vıdı yapıyor mu? Bu senin için bir reflekstir. Yutma bir reflekstir. Tabii istemli başlar, istemsiz devam eder. Öksürme bir reflekstir.
Ele iğne battığında elin çekilmesi, sıcak cisim. Mesela bazı öğrenciler şunu anlamıyor. Ele iğne battığında elin çekilmesi, sıcak cisim değdiğinde elin çekilmesi. Bunlar şartlı falan değil. Bunlar doğuştan gelen kalıtsal refleks. Hiç bilmeyen bir bebek eli sıcak cisme değinirse otomatik çeker ve bunları da omurilik yapar, unutma. Şimdi burada diyor ki bu reflekslerin gerçekleşmesinde hangileri doğrudan görev alır? Arkadaşım orta beyin görme işitme refleksi. Omurilik soğanı yutma, kusma, hapşurma gibi refleksler, omurilikte dış refleksler. Yani üçü de refleks yapar ama hangi refleksi yapacağı önemli. O yüzden bu soruyu yazdım. Anladın mı? Süpersin. 17. Orta beyinle ilgili bir soru sormuş. Artık sen bunu biliyorsun. Görme refleksi, işitme refleksi, kas tonusu. Görme ve işitme duyusunun yorumlanma demiş. Olmaz. 5 duyu organı yorumlama merkezi neresidir? Uç beyindir. O zaman bu olmadı. İşte burada kandırmasınlar seni diye bunu yazdım. Görme refleksi diyecek, işitme refleksi diyecek, görme demeyecek, işitme demeyecek. Açlık, susuzluk gibi olayları denetler. Yanlış. Kim yapıyordu? Hipotalamus yapıyordu. Kas tonusunun gerçekleşmesi, yani kasların, iskelet kaslarının bir miktar kasılık alma durumu. Evet, yanlışı sormuş. 1-2'yi işaretledim. Son soruma geldim. Son soruma mı geldim be? Evet, son soruma gelmişim. Çok güzel. Güzel de bir soru ha. Diyor ki insanda gerçekleşen bir refleks yayına ait yapılar şunlardır. Bu yapıların görev alma sırası hangileri gibi olabilir? Arkadaşım reseptör, efektör, duyu, motor, ara. Bir kere mantık şu. Reseptör alıcı aldı mı? Yani reseptörle başlayacaksın. Sonra reseptörden uyarıyı alan nörona duyu nöronu denir. Bak duyu organından uyarıyı aldı. Kime iletir? Ara nörona iletir. Cevabı ara nöron oluşturur ve bu ara nöron cevabı motora verir. Motor nöronda gider efektörü uyarır, kas kasılır. İşte sendeki refleks bu. O zaman ACDB doğru, tersi doğru değil. Yani hocam benim kasıma iğne batırılırsa, kasına iğne batırırsa kas uyarılmaz. Ne uyarılır biliyor musun? Oradaki derindeki reseptör, basınç reseptörü uyarılır. Unutma. O zaman 2 gitti. 3'te enteresan bir durum var. Her şey güzel, E yok. E neydi? Ara nöronda. Evet, diz kapağı refleksinde ara nöron yoktu. O zaman üçüncüsü de ne yapabilir? Olabilir değil mi? O zaman cevap ne oldu? 1-3 oldu. Harika. 25-26 dakikada 18 sorudan oluşmuş sinir sistemini bir taradık mı? Taradık. Zaten başka da ne soracak zaten yavrucuğum? Bu işte. Okey mi? Süpersin. O zaman zaten sen kapatacağım birazdan. Ben de hızlı <laughs> davranayım. Hemen kapatayım, tamam mı? Senden ne istiyorum? Beğeni istiyorum. Abone oluyorsun. Arkadaşlarına önermeyi unutmuyorsun. Bol sağlıklı, bol huzurlu, bol mutlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.